Atatürk ve Küçük Çoban. Derleyen Gülsüm Cengiz, resimleyen Süleyman Özkonuk. Mustafa Kemal atla gezmeye çıkmıştı. Yanında birkaç arkadaşı vardı. Yolda giderken küçük bir çobanla karşılaştılar. Çoban sığırları önüne katmış gidiyordu. Atatürk atını durdurdu. Atından inip çobana yaklaştı. Ona çiftliğe nereden gidebileceğini sordu. Küçük çoban, "Siz yanlış yoldan gelmişsiniz" dedi. Sonra da onlara çiftliğin yolunu gösterdi. Atatürk çocuğa sordu. "Senin adın ne?" "Mustafa." Atatürk çocuğa gülümsedi. "Peki sen Atatürk'ü tanır mısın?" "Tanırım." "Sever misin?" "Severim." "Niçin seversin?" "Paşa olduğu için severim." Atatürk çocuğa gülümsedi. Küçük çoban çok zayıf ve çelimsizdi. Hasta gibiydi. Atatürk çocuğun bu durumuna üzüldü, çocuğa sordu. "Sen ne iş görüyorsun?" "Gördüğün gibi bu sığırları güdüyorum" dedi çocuk. "Ne kazanırsın?" "Ayda üç lira." "Peki söyle bakalım Mustafa. Ayda üç lira yılda kaç lira eder?" Çoban çocuk biraz uğraştıktan sonra sorunun yanıtını bulabildi. otuz altı lira eder. Atatürk çocuğa bu parayı vermek istedi ama çocuk kabul etmek istemedi. "Neden almıyorsun?" diye sordu Atatürk. "Bu çok para. Hem nereden buldun diye sorarlar." Atatürk, "Aferin oğlum. Hep böyle ol. Ama sen şimdi bu parayı al. Çünkü ben sana bu parayı bize yol gösterdiğin için veriyorum" dedi. Çocuk bir süre düşündükten sonra yanıt verdi. "Parayı alırım ama sen de bu cevizleri alacaksın." Atatürk cevizleri alıp atına bindi. Tam gidecekken çocuğa dönüp, "Benim adım da Mustafa ama yanında bir de Kemal'i var" dedi. Çoban çocuk birden çok heyecanlandı. Onun Atatürk olduğunu anlamıştı. Sevinçle bağırdı. "Sen Gazi Mustafa Kemal Paşa'sın."